Büyük
Orta.
Küçük.
Challenge. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Can Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Can Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün büyük, orta, küçük challenge yapacağız.
Challenge yapıyoruz.
Arkadaşlar burada büyük, orta ve küçük
Büyük ve küçük yazıyor.
Küçük yazıyor.
yazıyor. Ne çıkarsa onu yapacağız. Haydi videomuza
Geçelim.
Geçelim.
Evet, şimdi e, kim atsın?
Sen.
sen at.
Ben mi atayım?
<laughs> Evet.
Evet.
İyi, tamam o zaman ben atıyorum.
Bu.
Bunu alacağım.
Ben de bunu aldım.
Ay ne gelecek Allah'a.
Çok sakindik bu sefer.
Büyük.
Orta.
Küçük.
Orta geldi bana da.
Bana da küçük geldi arkadaşlar.
Bana da şöyle orta geldi.
Evet, o zaman ilk etabımız neydi?
Bardak etabıydı.
Evet.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, bardaklarımız bunlar.
Bana orta geldi.
Bana büyük gelmişti.
Evet arkadaşlar, birazdan su etabı geçtiğimizde suyu bunlarda içeceğiz.
Bana orta geldi. Evet.
Evet.
Ay, inşallah bana küçük gelir bir sonraki su etabında. Yoksa
Düşünsene çok büyük gelse yani tamamen hepsini dolduracaksın. Küçük gelse de kötü.
Neden?
yani.
Tekrar arkadaşlar bu bardaklarda küçük içmek, büyük içmek de hani o şekilde yapacağız. Hadi o zaman kağıtları katlayın.
Sıra. Ben zaten hadi sıradaki.
Sıradaki sıradaki etabımız ne bu arada?
Su.
Su etabı mı? Tamam.
Hadi sıra bendeydi.
Al bakalım.
Evet, sıra sende, at bakalım.
Elime dökeyim diye. Ama
Eline mi dökeceksin sen önce? Tamam. At bakalım. Bunu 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 bunu. Allah'ım lütfen büyük bardakta büyük gelirse çok mutlu olurum.
Su etabı.
Ya da orta gelsin.
açamıyorum.
Orta. Bana orta geldi.
Büyük. Büyük büyük güzel iyi idare eder.
Sana da küçük.
<laughs> Hadi o zaman arkadaşlar biz sularımızı doldurup
Bana orta geldi.
Durup geçelim.
gelelim. Evet arkadaşlar sularımız bu şekilde, hemen gösterin. Benimkisi
Bu
Şöyle benimki bu
büyük.
şekil benimkisi
kadar.
Hadi o zaman içmeye
Benimki
orta.
başlayalım.
başladı. <laughs> Bitti.
A few moments later.
Evet arkadaşlar ben de bitirdim.
Evet.
Koyduk şöyle.
Evet.
Evet. Şimdi sen at, sonra da ben atayım be.
Evet sen at bakalım Buse.
Bu.
Ben bunu alacağım.
Bunu bunu. Bunu.
Yine orta geldi.
Ya küçük gelsin ya da orta.
Orta! Arkadaşlar şöyle
Ne?
Bana küçük mü geliyor?
göstereyim, orta.
Ne?
Buse'ye büyük.
Büyük!
Bana da küçük.
Bu seferki etabımızda arkadaşlar parfüm etabıydı. Sana gelmişti, sana küçük gelmişti.
Küçük gelmişti.
Al.
Küçük gelmiş.
Bana bana orta gelmişti.
Bana
Ya hadi
Bana bu.
da büyük gelmişti.
parfüm. Hadi o zaman parfüm şeylerimizi sıkalım.
Hemen parfümlerimizi sıkalım. Esin'e Esin senin parfümün ne de küçük öyle.
Evet, yine de bana göre yeterlidir.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdiki etabımız defter etabı.
Evet.
Ay,
Hemen atıyorum.
At.
umarım bana büyük gelir.
Baba baba baba.
Bu. Bana bu kaldı artık yanımda.
Bana büyük gelsin ya da küçük. Küçük!
Bak dur. Dur ben bir tahmin yapacağım.
Ne?
Durun.
Ne?
Es Evet ben de içimden yani
Orta.
Ne?
orta geçiyordu.
Ve orta.
Derken ve arkadaşlar orta.
Ah.
Hemen küçük defterimi alayım. Arkadaşlar bunu ben yapmıştım, üzerindeki çizimleri.
Ay dur görmüyorum. Heh.
Bu da benim.
Benim orta defterim.
Benim de büyük defterim.
Benim küçük defterim. Arkadaşlar bu çizimleri ben yapmıştım tam dediğim gibi.
Buse arkadaşlar aynı zamanda hem daha önceki videomuzda söylemiştik
Üzerine ya hayır.
Benimki yalnız arkadaşlar.
arkadaşlar. Evet Esin çok büyük sanatçı.
Bir dakika yalnız hadi kalkalım.
Bir dakika Esin bir dinler misin? Dur.
Buse arkadaşlar gerçekten çok güzel resimler çiziyor. Hem Instagram'da yani fotoğraf editliyor hem de güzel resimler yapıyor.
Aynen. Çok
Bu benim.
Zaten daha önce bahsetmiştik. Benim de şöyle orta boy. Esin'in de devasa.
Bu da.
Evet.
Baksana gövdem kapladı.
<laughs> Hadi o zaman şimdiki etabımız şekil etabı galiba.
Evet
Evet,
Değil mi?
şekil.
aynen.
Aynen.
Prizma etabı.
Prizma.
Prizma onlar da şekil diyelim.
Şekil.
Hadi Esin at.
Hadi Esin at. Ya uf. Bak. Tahmin ediyorum kesin bana küçük gelecek.
Ne? Nereden biliyorsun?
Kesin bana bilmiyorum, orta gelir ya bana.
Arkadaşlar küçük dedim, büyük çıktı. Hadi bakalım siz.
Ya.
Bana orta dedim ve orta çıktı arkadaşlar.
Esin'e de küçük kaldı.
Küçük.
Hemen prizmalarımızı gösterelim.
Küçük geldi. Bana doğru.
Arkadaşlar bu benim.
Bu benim.
Şöyle.
Bu arada arkadaşlar yani bununla bu biraz benzeşiyor ama bu şekil.
Allah
Bu şekilde arkadaşlar.
Benim
Bu maalesef arkadaşlar şöyle kare prizması mı denir artık, ne denir?
kare. Benimki böyle şapka.
Kare, evet, kare işte.
Şapka gibi benimki.
Küp yani. Kare dediğime bakma, küp. Buselerin de prizma.
Ya gelin hadi şöyle bir şey yapalım. Hadi gelin. Kafalarımıza koyalım. <laughs>
Tamam.
Bekle, tekrardan yapalım, fotoğraf için olsun.
Allah beşti beden.
Tamam, hayır.
Instagram'a yollarız.
Tekrardan.
Ama Buse yeter ama. Tamam yeter artık hadi. Hadi sıkıldım.
Arkadaşlar şimdiki etabımız ise top etabı. Ee, hadi bakalım.
Arkadaşlar ama top etabı... <laughs> Arkadaşlar ama top etabı için birazdan e, gideceğiz. Şey yani ayakta olacağız arkadaşlar.
Topları alalım.
Bayağı büyük toplar çünkü.
Bye. Hadi.
Aa, kimdeydi sıra?
Bir dakika sendeydi.
Bende sıra değil mi?
Sen de.
Hadi bu çok heyecanlı bir etap. Ben büyük istiyorum. Bak.
Sona kalan geldi ya.
Sona kalan dona kalır dediler ama ben bana küçük geldi.
Orta.
Niye ya?
Ne geldi, ne geldi sana?
Al bakalım topunu. Bana orta geldi.
Ne geldi?
Normalde top geldi yani.
Hadi o zaman arkadaşlar biz şimdi topları almaya... Büyük. İsim bir. Hadi arkadaşlar o zaman biz hazır mısınız kızlar, yapalım.
Geçelim.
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 Arkadaşlar bu sefer toplarını hazırladılar. Ben de hemen şuradan topumu alayım yani. Ay ne kadar zor. Ay ne kadar zor. Ay ne kadar ağır.
Çok ağır.
Ay.
Şöyle göster.
Arkadaşlar büyük.
Esin'in ne kadar büyük olduğuna bakar mısınız?
Aynen. Yalnız şöyle olmadı mı? Tam tersi. Büyük, orta, küçük. Çok garip.
Vallahi tam tersi oldu.
Esin'in. Al bakalım Esin'cim.
Aldım. Hadi toplarımızı fırlatalım.
Sen göster. Esin saçmalama. Kameraya gelir.
<laughs>
Ay. Arkadaşlar ay ne kadar ağır. Şu an taşımakta çok zorluk çekiyorum arkadaşlar.
Benim prensesli.
<laughs> Evet o zaman. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Peki evet.
Siz de arkadaşlar
Hı hı.
Videomuza like atmayı
Like atmayı, kanalımıza abone abone olmayı unutmayın.
ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar zil tuşuna da basarsanız biz video atar atmaz sizin de haberiniz olur ve
Şey, evet. Şunu evet. Hı hı.
olur arkadaşlar.
siz de direkt izlersiniz.
Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın.
Evet. Hı hı.
Sizleri çok seviyoruz Can Kardeşler ailesi.
Hadi arkadaşlar.
Herkese
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.